Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Lig'de Konyaspor ile Alanyaspor karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Konyaspor ile başlayalım. otuz altı puanla on beşinci sırada yer alan Konyaspor düşme potasının beş puan üzerinde bulunuyor ve geçen hafta ligin güçlü ekiplerinden Kasımpaşa'yı deplasmanda iki sıfır mağlup etmişlerdi. Alanyaspor ise kırk iki puanla onuncu sırada yer almakta. Son maçında Galatasaray'a dört sıfır kaybeden Alanyaspor Konya deplasmanından puan ve punalar çıkarma peşinde. Zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. İlk yarı dengeli geçer. İlk yarı beraberlik bir nokta seksen dokuz on altı sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.